Şuraya koy yavrum. Ekmeği de getireyim evladım hadi.
Yazık, gerçekten çok yazık sayın seyirciler. Ekranda gördüğünüz bu adam kimdir, neyin nesidir bilmiyoruz ama buradan yetkililere sesleniyoruz.
Aa, kim olacak? Bizim öküz.
Uzak tutun kardeşim bu adamları. Tribünlerden de bizden de uzak tutun.
Ah ah! Nerede o yetkililer ha? Nerede? Ben de diyorum bu öküzü benim prensesimden uzak tutun diye ama... Tabii benim kızımda da iş yok. Kızımda iş olsa. Adnan ya bir şey söylesene, ağzından bir laf çıksın ya, bir destekle beni.
Ben tabii desteklemez miyim karıcığım? Ben destek oluyorum tabii. Aa lütfen.
Ah, bu salatayı siz mi yaptınız?
Evet efendim, nasıl, beğendiniz mi?
Yo, siz yalakalığı çok daha iyi yaptığınız için bu branşta ilerlemenizi tavsiye ederim.
Yani sayın seyirciler, özetle diyeceğimiz o ki birileri bu adamı kaçtığı kafese kapatsa iyi olur.
Evet ya. Evet, bunu derhal maymunların kafesine kapatsınlar.
Ulan sen kimsin ki benim oğlumu kafese kapatıyorsun? Hayvan oğlu hayvan. Asıl seni, sülaleni.
Şu işe bak Allah'ım. Bak Bak şu işe.
Allah'ım ya. Bak, bak, bak. Bak nasıl patlattı beni. Tosunum benim, aslanım. Vur.
Ah, Allah hepinize akıl fikir ihsan eyleye.
Katıldı.
Bütün haberler senden bahsediyor.
Efendim anacığım. Ya yok be anacığım, habercilerim yemesi abartıyorlar. Ana benim acil işim var şirkette, sonra arayayım seni olur mu? Hadi kal sağlıcakla. Delireceğim oğlum, vallahi delireceğim. Billahi delireceğim. Of. Hadi kalk gidiyoruz.
Nereye?
Zıkkımlanmaya.
Vallahi ben hayatımda böyle rezalet görmedim. Olacak şey değil vallahi. Sabahtan beri arayan arayana. Alo Onur Hanımcığım, televizyonda bir yaratık gördük. Bir yerlerden gözünüzü sırıyor ama.
Yok artık, amma abarttın ha.
Ne yapayım anne? Allah Allah, ben de istemezdim böyle bir şey olsun. Ne yapalım ama oldu yani. Arzu ben de diyorum ya. Nasıl geleyim? Tamam ne olur konuşalım sonra. Çok rica edeceğim. Hadi.
Ben odama gidiyorum.
İyi geceler canım benim.
Bana bak bir şey söyleyeceğim. Oyalanmadan yatıyorsun tamam mı? Sabah sürünüyorsun sonra.
Sana da iyi geceler anne.
Geceler anne. Uf, herkesin afrası tafrası bana. Herkes üstüme geliyor. Bir Allah'ın kulu da beni anlamıyor ya.
Oğlum sen nasıl bir adamsın lan? 5 dakika yalnız bırakmaya gelmiyor. Hemen bir olay. Eyvallah.
Lan yürü git. Kırarım kalbini ha.
Kır abi kır. Kır. Bir benim kalbim kalmıştı, benimkini de kır.
Bak Bülent, her şey senin yüzünden oldu zaten.
Ne olmuş Allah aşkına, ne olmuş benim yüzümden?
Ne demek neymiş lan benim yüzümden olan? Niye ortadan kayboluyorsun? Kaybolmasam bunlar başıma gelmeyecek. Ben Yeşim manyağıyla gitmek zorunda kalmayacağım. Sinem de benim anamı... Adisin oğlum sen, adisin. Arkadaşını satan adi şerefsiz hıyarın tekisin.
Yavaş lan.
Ay olan da zavallı çocuğa oldu Yusuf. Ha bir de dayak yedi yani.
Sen Yusuf falan düşünme canım benim. O hayatından gayet memnun.
Ne dayak yemekten mi hoşlanıyor çocuk?
Hayır canım. Senden hoşlanıyor çocuk.
Sen iyiden iyiye müzevir müzeyyen oldun ya. Kendi başına kaldırıyorsun, konduruyorsun, yakıştırıyorsun. Ya benim derdim zaten başımdan aşkın. Ne hoşlanması Arzu Allah.
Sende başka bir şey var değil mi?
Hı.
Ne var söyle bakayım ha?
Hamileyim galiba ben.
Ne? Ciddi olamazsın.
Vallahi galiba ciddiyim.
Ne zaman, nasıl, nerede?
Galiba Urfa'da oldu.
Ne?
Ya bağır, ay çığlık çığlık Arzu üstüme üstüme yapma. Oldu işte.
Kaç gün geciktin?
Vallahi yani bir hafta oldu sanırım.
İyi de hayatım olur böyle şeyler yani. Bir hafta gecikme bir şey değil ki. Son dönemde yaşadığın stres, sıkıntıyı düşünürsek gayet normal.
Allah Allah, insan kendini bilmez mi kızım? Ben de olmaz.
Neyse tamam, sen şimdi onları bırak da şu Urfa'yı anlat bakayım bana neler oldu.
Ya. <laughs> Allah Allah. Hayır yani tamam. <sighs> Gülünecek bir şey de değil aslında yani. Hani durum çok vahim. Ya dedim ya, anlattım ya sana işte Mehmetcan'ı kaçırdılar böyle böyle diye. Ay Arzu, adam beni bir etkiledi. Sana anlatamam, böyle bir gladyatör kesildi resmen. O Mehmetcan, o katilleri yakalayışı, onlardan Mehmetcan'ı aşırışı, adamları dövüşü, herkesi sahiplenmesi falan. Öyle, ay ne bileyim.
Anladım Sinemciğim, anladım. Sen de canım kocam. Neden olmasın ki dedin değil mi?
Ay ne yapayım canım, 10 senelik kocam. Aynı odayı vermişler, aynı yatağı açmışlar. Kardeş kardeş nereye kadar yani, durum da ortada. Ayrıca hiç de fena olmadı yani. <laughs>
Oğlum ben Sinem'i çok seviyorum lan.
Çok seviyorum.
Seviyorum kızım ben Ali'yi. Vallahi seviyorum ya. Yani düşünüyorum, seviyorum hayvan mayvan ama benim hayvanım. <laughs> Anladın mı yani? Seviyorum, ne yapayım?
O herifi yanında görünce o doktor ya. Anam avradım olsun nevrim döndü oğlum. Yalnız var ya kardeşin öyle bir söndürmüş ki böyle ters yüzüne geldi. Kokoreçe döndü şerefsiz.
Ama o Yeşim denen böyle yok mu? Bak. Şef mef diyorlar ama. O basketbol maçında o dedim ki Allah'ım şeytan dedi tut o. Mısır püskülü saçlarından böyle evir çevir sok potadan içeri o dişlerini ağzının içine dök yani. Hani o derece anladın mı? O yani.
Ay ben tamam Yeşim'i falan dinlemek istemiyorum şu anda. Sen test yaptırdın mı?
Ne testi ya?
Ay Sinem ne testi olacak? Gebelik testi.
Yaptırmadım.
Neden yaptırmadın?
Hamileyim. Yani tamam hani olmayabilirim, olabilirim ihtimal dahilinde ama ya şu an gerginim yani ben. Gerginim çünkü ya Ali ile böyle bir durumdayken ben gidip o testi yaptıramam. Korkuyorum abi.
Alo.
Babacığım.
Oğlum. Canım oğlum. Oğlum var ya senin bu baban dünyayı yakar lan senin için.
Baba sana bomba bir haberim var. Bomba diyorum bomba.
Ne oldu?
Kardeşim oluyor baba, kardeşim oluyor. Annem hamile diyorum, hamile.
Nasıl?
Annem hamile diyorum baba, annem hamile diyorum. Kardeşim olacak.
<laughs> Oğlum dur, yalan söyleme. Nereden duydun? Anan mı söyledi?
Arzu teyzeyle konuşuyorlardı aşağıda. Kulaklarımla duydum onları.
Vallahi mı? Kalk lan. Ne oldu? Kalk oğlum, kalk, kalk lan, kalk sarılacağım sana. Amca oluyorsun oğlum, baba olayım lan.
Vallahi mı?
Tabii lan, baba oluyorum lan. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden ayrılır.